Çok değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak düzenlediğimiz Doğal Afetlerde Uluslararası İşbirliği ve Dayanışma panelimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Hepimizin malumu olduğu üzere ülkemiz altı Şubat'ta çok büyük bir felaket yaşadı. Bu aynı zamanda dünya tarihinin gördüğü en büyük afetlerden biriydi. Peş peşe meydana gelen bu yıkıcı depremlerin şiddeti, etki alanının genişliği, can kayıpları ve yıkımların büyüklüğü düşünüldüğünde bu afet kelimenin tam anlamıyla asrın felaketi olarak nitelendirildi. on bir ilimizde ve altmış iki ilçemizde ağır yıkımlara yol açan bu felakette üç yüz on üç binden fazla bina ve sekiz yüz doksan üç binin üzerinde bağımsız bölüm ya yıkıldı ya acil yıkılacak ağır hasarlı ve orta hasarlı olarak kullanılamaz hale geldi. Bu yıkımlarda ne yazık ki elli binden fazla vatandaşımızı, insanımızı kaybettik. Bir kez daha kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımıza, tüm canlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. İnsanlık tarihinin en büyük felaketlerinden biri olan bu olağanüstü afet hiç kuşkusuz olağanüstü bir müdahale gerektiriyordu. Devlet olarak depremin ilk anlarından itibaren hızlı ve etkin bir koordinasyonla deprem bölgesindeki insanlarımızın yanında olduk. Sayın Cumhurbaşkanımız en başından bu yana afet sonrasındaki müdahale ve yardım faaliyetlerini bizzat koordine ettiler. Tüm kurumlarımız bütün imkan ve kapasiteleriyle deprem bölgesindeki insanlarımızın yanında oldu. Başta AFAD, Silahlı Kuvvetlerimiz, Türk Kızılay ve sağlık personelimiz olmak üzere kamu kurumlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, milletimiz tam manasıyla bir seferberlik ruhuyla hareket etti. Halkımız her bir ferdiyle deprem bölgesindeki kardeşlerinin yardımına koştu, varını yoğunu seferber etti. Afetin ilk anlarından itibaren Türkiye Afet Müdahale Planı'nı devreye soktuk. Bölgede hazır bulunan arama kurtarma personelleri depremi yaşamış olmalarına rağmen derhal müdahaleye başladılar. Ayrıca yurdun dört bir yanından arama kurtarma personelimiz de, personellerimiz de bölgeye akın ettiler. Toplamda otuz beş bin iki yüz elli arama kurtarma personelimiz bölgede görev yaptı. Tüm arama kurtarma ekiplerinin üstün gayretleriyle yüz binden fazla insanımızı, kardeşimizi hamdolsun enkazdan kurtarabildik.
Sayın Cumhurbaşkanımız bütün bakanlarımızı deprem bölgesinde vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının karşılanması için görevlendirdi. kırk valimiz ve yüz altmış mülki idare amirimiz de deprem yaşayan illerde görev aldı. Bölgede ihtiyaç duyulan beslenme, barınma, sağlık, güvenlik, psikososyal destek, hasar tespit ve altyapı gibi birçok hizmeti yürütmek amacıyla yaklaşık iki yüz yetmiş beş bin personel hızla bölgedeki çalışmalara dahil oldu. Bu süreçte Türk Hava Yolları ve Silahlı Kuvvetlerimizle tesis ettikleri hava koridoru ile yurt dışı, yurt içi ve yurt dışından personellerin ve malzemelerin ulaştırılması ve afetzede vatandaşlarımızın bölgeden tahliye edilmesi noktasında çok önemli bir görev icra etti. Silahlı Kuvvetlerimiz diğer taraftan bölgeye tahsis ettiği gemilerle de hem sağlık hizmeti verdi hem de vatandaşlarımızın bölgeden tahliyesinde önemli bir rol üstlendi. Cumhurbaşkanlığı uçakları da yine bölgeye arama kurtarma ve sağlık ekiplerinin intikalini yaparken bölgeden yaralı vatandaşlarımızın taşınmasını da gerçekleştirdi. Hava yolu, deniz yolu, demir yolu ve karayoluyla toplamda bir buçuk milyondan fazla vatandaşımızın deprem bölgesinden tahliyesini koordine ettik. Deprem yaşayan illerde hızlı bir şekilde kurduğumuz çadır ve konteyner kentlerle tahsis ettiğimiz tesislerde üç milyona yakın vatandaşımız hali hazırda barınma imkanı buluyor. Devletimiz bir yandan geçici barınma imkanlarını sosyal donatılarıyla beraber sağlarken diğer yandan da yaraları sarmaya ve kalıcı konutların inşasına girişmiş durumda, temeller atılmaya başlandı. İnşallah üç yüz on dokuz bini bir yıl içinde olmak üzere toplamda altı yüz elli bin konutun yapımını tamamlayacağız ve vatandaşlarımızı daha sağlam, daha dayanıklı evlere kavuşturacağız. Cumhurbaşkanımız afetten sonra, asrın felaketinden sonra bölgeye yaptığı ilk ziyarette milletimize bana bir yıl verin dedi. Ve çok kararlı bir şekilde bir yıl içerisinde yaraların çok büyük bir oranda sarılacağını ve insanların evlerine kavuşacağını ifade etti. Sürecin en başından bu yana yine Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle kamu kurumlarımızdan sivil toplum kuruluşlarımıza ve gönüllülerimize devlet ve millet olarak el ele vererek asrın felaketi karşısında yine kelimenin tam anlamıyla asrın dayanışmasını sergiledik.
Kıymetli misafirler, değerli katılımcılar, çağımızda ekonomik krizler, salgınlar, savaşlar, kıtlık, iklim krizi, doğal afetler gibi tek bir ülkenin sınırlarını aşan ciddi, hayati risklerle karşı karşıyayız. Bu riskler, bu sorunlar tek bir ülkeye ya da tek bir bölgeye mahsus gibi görünse de zamanla etki alanını genişleterek küresel bir sorun haline gelmektedir. İşte bu sebeple bu sorunların çözümünde uluslararası dayanışma ve işbirliği çok büyük önem taşıyor. Hiç kuşkusuz bu tür sınama zamanlarında gösterilen dayanışma devletler ve halklar tarafından her zaman minnettarlıkla karşılanır. Bu dayanışma ortak bir insanlık bilinci geliştirilmesinde ve uzun vadede barış ve güvenliğin korunmasında da önemli bir motivasyon işlevi görür. Nasıl ki ülkemiz gerek tarih boyunca gerekse küresel salgın zamanında dünyanın çeşitli yerlerinde ortaya çıkan sorunlarda dayanışma ve yardımlaşmadan kaçınmamış ve insani yardım konusunda yoğun çabalar sergilemişse, bugün de asrın felaketine karşı diğer devletler ve halklar tarafından yalnız bırakılmamış güçlü bir destek görmüştür. TİKA Başkanımızın konuşmasında bu çerçeveyi çok net bir şekilde görmüş olduk. Gerçekten Türkiye'nin bugüne kadar gerçekleştirdiği somut insani yardımlar, dünyanın neresinde olursa olsun bir afet ya da kriz çıktığında Türkiye'nin oraya yardım elini uzatması uluslararası toplumda bir vefa duygusu oluşturmuş ve yaşadığımız asrın felaketi sonrasında bu vefa duygusuna uygun bir şekilde uluslararası toplum Türkiye'nin yardımına koşmuştur. Yaşanan felaketin büyüklüğü nedeniyle yaptığımız uluslararası çağrıya nitekim istinaden farklı ülkelerden ekipler de ülkemize gelmiş ve arama kurtarma çalışmalarına destek vermiştir. Dünya genelinde ülke liderleri, uluslararası kurum ve kuruluşlar da ülkemize taziye ve desteklerini iletmişlerdir. doksan ülkeden on bir bin beş yüze yakın arama kurtarma personeli de çalışmalara katkı sunmuştur. Bunun yanında sahra hastaneleri ve sağlık personelleriyle kara, hava ve deniz yoluyla ulaştırılan desteklerle dost ülkeler bu süreçte Türkiye'nin yanında yer aldı. Bu desteğin dışında Türkiye ile dayanışma sergilemek amacıyla on altı Mart'ta Ankara'da toplanan Türk Devletleri Teşkilatı Olağanüstü Zirvesi de afet ve acil durum yönetimi ve insani yardım temasıyla gerçekleştirildi. Tabii şunu da açık ve net bir şekilde ifade etmemiz lazım. Ülkemizin bu süreçte en büyük desteği Azerbaycan başta olmak üzere Türk dünyasındaki kardeşlerinden gördüğünü belirtmemiz gerekir. Türk devletleri arama kurtarmadan insani yardıma, maddi manevi tüm imkanlarıyla hamdolsun Türkiye'nin yanında yer aldı. Biraz önce ifade ettiğim zirvede on altı Mart'ta gerçekleştirilen Türk Devletleri Olağanüstü Zirvesi'nde Türk Devletleri çatısı altında doğal afetlere hazırlık ve bunlara müdahale noktasında ikili ve çok taraflı işbirliği ve koordinasyon mekanizmasına dair önemli adımlar atıldı. Bu mekanizmanın çok daha geniş bir kapsamda uygulamaya alınmasının afet yönetimi konusunda önemli fırsatlar sunacağına inanıyoruz. Türkiye, diğer ülkelerin arama kurtarma ekiplerinden aynı desteklerine, sahra hastanelerinden taziye ve destek mesajlarına o zor gününde kendisine uzanan eli hiçbir zaman unutmayacaktır. Afet dayanışmasının öneminin ortaya çıktığı bu dönem ayrıca bu mekanizmaların eksikliklerinin giderilmesi, daha etkili bir şekilde çalışır hale getirilmesi için de bir fırsat olarak, bir imkan olarak değerlendirilmelidir. Zira küresel alanda belirsizliklerin giderek arttığı bir dönemde bu mekanizmaların salgınlar, afetler ve savaşlar sebebiyle her zamankinden daha fazla işler hale getirilmesi elzemdir. Herkes şu gerçeği açık ve net bir şekilde teslim edecektir. Türkiye, dünyanın neresinde bir felaket yaşansa her zaman oraya yardıma koşan ilk ülke olmuştur. Daha önce yaşanan küresel krizler ve felaketler karşısında milletimizin dünyanın dört bir yanına uzattığı yardım eline, sergilediği dayanışma ve cömertliğe karşı bugün büyük bir vefa gösterildiğini görüyoruz. Felaketin ilk anlarından bu yana canla başla mücadele veren, başta arama kurtarma görevlileri olmak üzere resmi ya da gönüllü olarak faaliyet gösteren herkese minnettarlığımızı ifade etmek istiyoruz. Aynı şekilde bu afet karşısında ülkemize dayanışma ve destek gösteren tüm dost ülkelere de teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, hem yıkıcı şiddetteki depremlerin peş peşe yaşanmasına hem de ağır kış şartlarının çalışmaları zorlaştırmasına rağmen devletimiz asrın felaketinde müdahale ve koordinasyon konusunda hamdolsun başarılı bir sınav verdi. Bölgedeki insanlarımız devletin varlığını ve şefkat elini ilk andan itibaren hissetti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak bizler de tüm kurumlarımızla birlikte bu süreçte üzerimize düşen görevi yerine getirmeye gayret ettik, gayret etmeye devam ediyoruz.
Sürecin başından bu yana bir taraftan kamuoyunun doğru bilgilendirilmesini temin ediyoruz. Diğer taraftan da ne yazık ki böyle bir ortamda bile maruz kaldığımız sistematik dezenformasyon saldırılarına karşı mücadele veriyoruz. Bu süreçte dezenformasyonun doğrudan can ve mal güvenliğine nasıl zararlar verebileceğini de hep beraber gördük. Böylesi hayati bir anda dahi başkanlık olarak enerjimizin ve kapasitemizin önemli bir bölümünü dezenformasyonla mücadeleye hasretmek zorunda kaldık. Ancak biz ne zaman dezenformasyonla etkin bir şekilde mücadele versek, ulusal ve uluslararası kamuoyunu doğru, şeffaf, güvenilir ve zamanında bilgilendirsek, bundan ne yazık ki, bunu üzülerek ifade ediyorum, rahatsız olan dahili ve harici sesler hemen yükseldi. Çünkü biz yalanlarla mücadele ettikçe onlar istedikleri kumpasları kuramıyorlar, kitleleri istedikleri gibi manipüle edemiyorlar. Bunu yapamayınca da kurumları karalamaya, itibarsızlaştırmaya girişiyorlar. Hedef gösterme ve tehdit etme noktasına kadar vardırdıkları bu habis tutumu ne yazık ki dün bir kez daha şahsıma yönelik olarak ortaya koydular. altı sekiz Ekim olaylarında masumları katlettiren eli kanlı P K K destekçisi bizi fütursuzca tehdit ederek sırtını dayadığı terör örgütüne hedef gösterdi. Onlar şantajla çöktükleri yuvarlak masalarda kendilerine verilen vaatlerden aldıkları güçle küstahça saldırıya geçiyor olabilirler. Ancak buradan P K K'sından FETÖ'süne, bütün terör örgütlerine ve onların sözcülerine bir kez daha seslenmek istiyorum. Sizin bu çabalarınız bizim nezdimizde hiçbir karşılık bulamayacaktır. Sizinle mücadelemiz aynı kararlılıkla sürecektir. Sizin kirli oyunlarınızı Allah'ın izniyle bir bir bozacağız. Hiçbirimiz sizden korkmuyoruz. O alçak tehditlerinizle bizi yıldıramazsınız. Cumhurbaşkanımız Re- Recep Tayyip Erdoğan'ın çok açık ve net bir şekilde vurguladığı gibi başaramayacaksınız. Terörist başının özgürleştirme, o terörist başını özgürleştirme, onun heykelini dikme ve bölücülük hevesleriniz kursağınızda kalacak. Güvendiğiniz o yuvarlak masalar, yaptığınız planlar millet iradesiyle yerle yeksan olacak.
Uçsuz bucaksız yalanlarınız, sistematik dezenformasyonlarınız, kara propagandalarınız elinize patlayacak. Sizin ne Cumhurbaşkanımızı, ne onun dava ve yol arkadaşlarını, ne de bu büyük milleti sindirmeye gücünüz yetmez. Sırtınızı yasladığınız teröristleri nasıl inlerine gömüyorsak, yalanlarınıza, manipülasyonlarınıza, kara propagandalarınıza da asla geçit vermeyeceğiz. Yalanlara tevessül etmekten vazgeçmediğiniz müddetçe karşınıza doğruyu, hakikati, gerçeği, bizi bulmaya devam edeceksiniz. Bunu çok açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, bu süreçte Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak bir taraftan dezenformasyonla mücadele ederken, kamuoyunu bilgilendirirken, öte yandan Türkiye Tek Yürek, Asrın Dayanışması ve Seninleyiz Türkiye gibi iletişim kampanyalarıyla ulusal ve uluslararası ölçekte dayanışmayı ve duyarlılığı da artırmayı hedefliyoruz. Ayrıca başkanlığımız çatısı altında hizmet veren CİMER'e deprem acil butonu ekleyerek bu felaketten etkilenen vatandaşlarımızın taleplerini devlete çok daha hızlı iletebilmesini temin etmek üzere bir kanal daha açtık. Deprem acil butonu ve çağrı merkezimiz aracılığıyla bugüne kadar vatandaşlarımızdan bir milyon yedi yüz bine yakın başvuru aldık deprem sürecinden bu yana. Tüm başvurular depremin ilk anından itibaren yedi yirmi dört büyük bir titizlikle incelendi. Devletimiz tüm kurumlarıyla koordinasyon içerisinde hızlı ve etkin bir şekilde çözüme kavuşturuldu. Bu başvurular içinde milletimizin fedakarlığını, birlik ve beraberliğini, dayanışmasını ortaya koyduğu çok sayıda mesaj da vardı. Biz tüm bu adımları da dayanışma ekosisteminin bir parçası olarak değerlendiriyoruz. Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği üzere deprem sonrası sergilediğimiz asrın dayanışmasını ülkemizi afetlere karşı hazırlıklı ve dayanıklı hale getirme sürecinde de ortaya koyacağız. Türkiye bugün afet yönetimi ve dayanışma konusunda da dünyaya örnek bir noktadadır. Düzenlediğimiz bu panelde de dünyanın herhangi bir yerinde ortaya çıkabilecek muhtemel doğal afet veya insani krizlerde yardımlaşma, dayanışma ve işbirliği mekanizmalarına ilişkin hususları ele alacağız. İnşallah bu süreçte somut öneriler ve çıktılar da karşımızda olacak. Ben bu panelin Afetlere hazırlık ve müdahale noktasında uluslararası işbirliği ve dayanışmaya katkı sunmasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle panelimizin hayırlı olmasını, verimli geçmesini temenni ediyorum. Bütün panelistlerimize, programın hayata geçmesine katkı veren bütün mesai arkadaşlarıma ve siz katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. Cenab-ı Allah ülkemizi, bu aziz milleti ve tüm dünyayı afetlerden, felaketlerden korusun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.